Kanada'dan herkese merhaba. Market videoları serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün neredeyiz? Bugün FreshCo'dayız. Sizle birlikte Kanada'nın ünlü popüler e, marketi FreshCo'yu birlikte gezeceğiz. E, FreshCo yine e, uygun fiyatlı olmasıyla e, ve price match özelliğiyle biliniyor. Yani tüm ürünleri e, en uygun fiyata satma garantisi veriyor. Evet, şimdi başladık gezmeye. Ee, bakalım şöyle önce cevizlere doğru gidelim. Evet, bu gördüğünüz e, cevizlerin, kabuklu cevizlerin e, yüz gramı e, sıfır seksen sekiz, e, kilosuysa sekiz seksen. Hemen yan tarafında yine e, fıstıklar var. E, yer fıstıkları, o da elli beşmiş, sıfır elli beş, e, yüz gramı, e, kilosuysa e, beş kırk dokuz, e, bu ürünün. Evet, geldik şöyle hemen Ukrayna ürünlerine. Evet, buradaki burası aynı zamanda Avrupa e, ürünlerini, Avrupa mutfağında bulabileceğiniz bir market. İşte gördüğünüz e, Ukraynalıların da çok sevdiği siyah ekmekler var. E, bu siyah ekmekler, ekmekler de altı kırk dokuz, beş doksan dokuz olarak fiyatı değişiyor. Şöyle e, yine Ukrayna ve Rusların sevdiği e, havyarlar var. E, şöyle bir kiloluk versiyonu. E, onun da e, somon olanı e, altmış beş, e, Soho almo, e, Soho salmon dedikleri de yüz yirmi dokuz dolar. E, yine Ukraynalıların e, sevdiği e, geleneksel pastaları var. Yani bu geleneksel pastaların da fiyatı yirmi sekiz, yirmi iki, otuz dokuz, yirmi beş olarak e, değişiyor çeşidine göre. İşte Roshen marka e, kekler bu fiyata. Yine Ukrayna mutfağından e, pastalar görüyorsunuz. Bunlar da yine Ukrayna'nın e, geleneksel ürünleri. Yine bir evet, otuz dört dolara şöyle bir e, şey var. E, yine Ukraynalıların mutfağından silyotka var. on beş doksan yedi. Bunun da fiyatı. E, kurutulmuş balıklar var. dokuz kırk yedi yine Ukrayna mutfağından. E, yine Ukrayna mutfağından ve daha doğrusu Rus mutfağından e, pelmeniler var. E, beef, e, chicken e, içinde dolgusu var. Yine beş doksan dokuz küçük paketleri var. Yine e, havyarları görüyoruz. Bunlar e, fake havyar olabilir. Fiyatı çok uygun çünkü yirmi dokuz dolar onların da fiyatı. Yine e, yedi doksan yedi, on yirmi yedi e, dondurulmuş e, balıklar. Yine Ukrayna mutfağından e, Ukrayna markası e, dört doksan dokuza meyve suları var. Ee, yine Ukrayna ürünü isteyenler için yine geldik işte diyor ki Orta Doğu ve Avrupa mutfağı, e, Avrupa ürünü. Ee, geldik bakalım bizim bildiğimiz tanıdık gelen ürünler var mı? İşte kuru fasulye var. Ee, başka ne var? üç doksan dokuz şurada fiyatı, işte nohut var dört on dokuz. Ee, başka e, baharatlar var. Yine bunlar Türk markası üç yetmiş yedi, üç kırk yedi e, bu baharatların fiyatı. Ee, yine biber salçası var. Bunu bulmak oldukça zor. Ee, Salem marka yedi yüz yirmi gram yedi doksan yediymiş bunun da fiyatı. Ee, hemen işte yanında dolmalar var. İşte böyle konserve dolma. Ee, buna da bakıyorum. Bu da, bu da Made in Turkey, evet. Ee, üzerinde Arapça şeyler de yazıyor ama e, Made in Turkey üç doksan yedi bunun da fiyatı. Gelelim başka neler var neler var şöyle gözüme çarpan. Ee, şöyle evet bizim e, Türk kahvesi var yedi doksan yedi Alamet marka, ilk kez duydum ama muhtemelen yurt dışına e, ürün ithal eden bir marka. Yine Eti bildiğimiz eti e, Petibör e, var iki yetmiş yedi şöyle e, Eti'nin Petibör bisküvisi. E, yine Eti'nin bir ürünü var. E, Eti Burçak sanırım bu bizim. Onun buradaki versiyonu, e, onun da fiyatı iki doksan yediymiş. Yine Petibör'ün bilmediğim bir markası var. Bu da Made in Turkey. E, gelelim işte yine Eti'nin bir doksan yediye, Türkiye'deki ismini unuttum bu ürünün. KitKat gibi bir şeydi galiba. O da bir doksan yedi. Popkek var. Eti Popkek mini bir yetmiş yedi iki kırk yedi. Ee, o, bakalım başka neler var. İşte marshmallow var iki yetmiş yedi. Ee, bakalım. Yine burada aslında size göstermek istediğim, burada her marketin içerisinde eczane var. FreshCo'nun içinde de yine eczane bölümü var. Eğer elinizde reçeteniz varsa e, istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Şöyle size reçetesiz ürünlerden birkaç tane göstereceğim. İşte gastrit, ülser e, vesaire mide sorunları olanlar için çeşitli işte probiyotikler vesaire otuz üç doksan yediymiş mesela şu probiyotik. İşte mide ilaçları on üç yirmi altı dolarmış. Ee, yine vitaminler var altı yetmiş dokuz. Gavisconlar var yine bildiğimiz mide yanmaları için bir doksan yedi, on altı, on fiyatı değişiyor büyüklüğüne göre, e, formuna göre. Ee, yine göz damlaları var işte, e, on altı dolardan başlıyor, yirmi yirmi iki dolara doğru gidiyor. dokuz dolara da var, uygun fiyatı da var. Yine Türkiye'den e, bildiğimiz bir marka da var. altı doksan dokuz, yedi doksan dokuz. Bunlar da yine göz sorunları olanlar için göz damlaları. Ee, burada yine en çok e, kullanılan ilaçlar bu Motrin, Tylenol, e, yine e, bu Alev ve nasıl okunuyor bilmiyorum, Elif belki e, o ürün var. E, Advil yine en çok kullanılan e, ürünlerden. Bunların hepsi ağrı kesici veya işte e, enfeksiyon, gripal enfeksiyon ilaçları. E, Voltaren var yine bildiğimiz Türkiye'den kas gevşetici yirmi bir dolar, on sekiz dolar. İşte daha farklı bir marka var yine kas gevşetici dokuz dolar, on iki dolar. İşte vitaminlere geldik. Türkiye'den özellikle birçok vitamin alıp buraya gelenler var. E, burada da gerçekten fiyatlar uygun. E, gördüğünüz gibi e, koca koca paketler e, uygun fiyata. Bunlar multivitamin on yedi dolar, otuz iki dolar, işte dokuz dolar. Markasına göre, içerisindeki etken maddelere göre değişiyor fiyatlar. İşte C, D vitaminleri var. Balık yağları var. E, hepsini tek tek fiyatını okumayacağım ama zaten görüyorsunuz balık yağları, D vitaminleri, işte B vitaminleri var mesela burada. E, probiyotikler var yine. İşte A vitaminleri varmış. B vitaminlerinin çeşitleri varmış. İşte burada kalsiyum görüyorsunuz. Yine D vitamini görüyorsunuz. E vitamini gördüm şurada. Ee, yine balık yağları dokuzdan yirmi yediye doğru gidiyor. Onların da fiyatları. Türkiye'de oldukça yüksek onların da fiyatları. Ee, yine geldik. Magnezyumlar var. İşte on üç, yirmi bir, on dört, on bir dolar. Yine bakalım neler varmış. İşte kalsiyumlar, işte e, melatoninler var. on üç on dört dolar. Uykusuz olanlar için. Şimdi geldik e, sebzelere. İşte bir kırk dokuza soğan var. iki kırk dokuza turp var. E, şöyle işte maydanoz var. E, dereotu var iki doksan dokuza. E, Brüksel lahana var iki doksan dokuz. Onun da fiyatı yine işte bakalım başka neler varmış. E, işte havuç var bir yetmiş dokuz. Lahana bir kırk dokuz. Brokoli üç doksan dokuz. E, patlıcan iki kırk dokuz, kabak iki kırk dokuz, e, diğer bir kabak bir doksan dokuz, yeşil ve kırmızı e, büyük biberler iki doksan dokuz ve dört doksan dokuz, paket versiyonu var, içinde dört tane var beş doksan dokuz, mantarın e, yine görüyorsunuz. E, şöyle ekmeklere bakalım bir doksan dokuz e, ekmeklerin fiyatı, tost ekmekleri iki kırk yedi var. E, işte bir seksen yedi yine farklı bir markanın. E, bakalım. Bu biraz daha pahalı bir marka, dört dolar. Oldukça da lezzetli ama e, dediğim gibi biraz pahalı. dört yirmi dokuz onun da fiyatı. üç kırk dokuza şöyle yine marketin kendi e, ürünü var. iki kırk yediye şöyle sandviç e, ekmekleri var. İçerisinde on iki tane var. Yine on ikili hamburger ekmeği var. O da iki kırk yedi. Yine oldukça ürün. Evet, burada şimdi garip bir kısma geldik. Sakatatlar. Evet, e, sakatatlara bakalım beraber. E, bakalım hangi sakatatlar varmış. E, işte ilikleri görüyorsunuz. E, dana ilik bunlar. E, yine e, çeşitli sakatatlar. E, açıkçası bunların ne olduğunu ben de bilmiyorum. Beef strip diyor.
E, evet, evet, işkembe, pardon. E, işkembe bunlar. Bilgi, e, işkembe. Yine e, dediğim gibi çeşitli boyutlarda fiyatları var. altı otuz sekiz mesela şu işkembe. Ee, gelelim başka neler var. İşte böbrek var. Ee, dana böbrek. Ee, bakalım neymiş. Ee, kalp var. Ee, neymiş bakalım. Bu da dana yağı olması lazım. Bakalım bu neymiş. Ee, kuyruk olması lazım. Yani çok bilmiyorum. Bunlar neymiş? Ee, hindi boynuymuş bunlar da. Helal işlenmiş ürünlere geldik. Yine beş doksan yediye sosisler var. altı kırk dokuza var. Yine işte hindi füme var. Pardon, chicken füme var. dört doksan dokuz. Chicken ball, chicken ball ben gerçekten bilmiyorum nasıl çevireceğimi. E, chicken strips var. Ne diye çevirebiliriz? Yani tavuk e, bakon diyebiliriz belki. E, helal bakon diyelim. Yine sosisler var. iki doksan dokuzmuş. Yine burada da bir e, sosisler var. İşte altı doksan dokuz fiyatları değişiyor. Yine burada ilginç e, tavuk e, kıyma. Türkiye'de de hani çok yaygın olmasa da var. beş dolarmış mesela. İşte hindi kıyma var. Türkiye'de hiç görmedim. E, o da fiyatı beş dolarmış. İşte e, domuz kıyma var. Onlar dört doksan yedi. E, yine dana kıymaları zaten daha önce de göstermiştim. Şöyle bir paketi yedi dolarmış. E, dediğim gibi e, yine ilginç kıyma çeşitleri bulunuyor. E, mesela şimdi büyük kıyma on dört dolar. E, şöyle e, tavuk yine kalbi var. E, yürek var. E, yine bu ne tavuğun neresi bilmiyorum gerçekten. E, siz bakarsınız. E, evet, videonun sonuna doğru geliyoruz. E, çıkarken şöyle hemen bir e, blueberry'lere de bakalım. dört doksan dokuzmuş paketi. Türkiye'de yine e, fiyatı oldukça yüksek olan ürünlerden bir tanesi. Organik versiyonu varmış. O da on doksan dokuzmuş. Siz şöyle e, videolara e, daki fiyatlara baka durun. Ben de kapanışı yapayım. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanada'dan herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.